Rabbim, senin yardımını diliyor ve sana tevekkül ediyorum. Ne olur, ne dünya ne de ahiret meselelerinde beni çaresizliğimle baş başa bırakma. Ey buraların ve ötelerin Rahman ve Rahim Rabbi, işte kulluğumla kapına geldim ve huzurundayım. Ey günahkar kullarını affeden Rabbim! Ey zalimlerin bile rahmetini umduğu Rabbim! Çok cürümler işledim. Ama yüce divanında diz kırıp boyun büküyor, senden affımı umuyorum. Yüce Mevlam, merhametini esirgeme ne olur. Ben günahkarım, sense bağışlayansın. Günahkar kulları Senden başka kim bağışlayabilir? Bu kulunu da bağışla ey merhameti sonsuz, ey yardım edenlerin en hayırlısı Rabbim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil